Halil hepsini abi.
Değerli arkadaşlar, son 35 günde Hatay'da Samandağ'ından başlamak üzere 4 yola kadar tabii ki Hatay olarak çok acı çektik. Bu vesileyle bütün Türkiye Hatay'da çıkan bu yangınlara seyirci kalmayacağını, destek telefonlarıyla, destek sosyal medyadan yazmış olduğu mesajlarla, vermiş olduğu demeçlerle bizi yalnız bırakmayacaklarını ifade ettiler. Bu nedenle biz Hatayspor'umuz olarak bir kampanya açıyoruz. Ben bu kampanyamızın tekrardan yeşerteceğimiz ormanlarımız için ve şehrimiz, ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Çok anlamlı bir kampanya başlatıyoruz bugün burada. Bu inançtayız. İnşallah bu kampanyamız öncü olur. Herkes bizlere destek olur. Biz de Hatayspor olarak bizlere yakışan bir şekilde Hatay'ımızı tekrar yeşillendiririz. Teşekkür ediyorum.
Projemizde amaç şehrimizde yanan her ağacın yerine en az 100 fazlasını dikmek üzere bir projenin oluşturulmasını sağlamak. Bunu oluştururken Hatay'a ve Hatayspor'a da katkı sunabilecek tanıtımına, şehrimizin birleştirici gücü olan medeniyetlerin şehri olduğunu tüm dünyaya buradan duyurmaya çalışacağız. Yarından itibaren bizim anı biletlerimiz basılacak. Anı biletlerimizin amacı her bilet bir fidan. Alacağınız her maç bileti dikeceğiniz bir fidanın belgesidir. Bunun bir sonraki adımında ise tamamen bağış yapılabilmesini sağladık. Bunlarla ilgili izinlerimizi aldık. Sayın Valimizin destekleri sağ olsun, o da yanımızda olduğunu hissettirdi bize her zamanki gibi. Bağış kampanyası da tabii yine bilet ve fide, her bilet bir fide, bir fidan anlamında yine bağış toplayacağız. Topladığımız 10 TL. 10 TL 1. ayın 11 ile 15'i arasında yapacağımız milli maç arasındaki bir özel maçla, yani o arada yapabileceğimiz bir maçla sonuçlandırıp topladığımız paraların tamamını ağaca dönüştürmek üzere hem o günü bir ağaç dikimi, sembolik ağaç dikimiyle bitirmek ve topladığımız paralarla, fidanlarla Sayın Valimize ve Orman İl Müdürlüğümüze ya da Bölge Müdürlüğümüze bu çeki teslim etmekle sonuçlandırılacak. Tabii buradaki süreç sadece ağaçlandırmayla bitmeyecek. Burada şehrimizin tanıtımına da katkıda bulunacak birkaç projemiz var.
Bir de özellikle Süper Liglere, birinci liglere, spor kulüplerinin Hatay'a ve Hatayspor'a verdikleri sosyal medyadan bu desteklerden dolayı da biz buradan Atakaş Hatayspor'dan bütün kulüplerimize teşekkür ediyoruz. Bu projenin Hatay yeniden yeşillendirilmesinde katkısı, emeği olacak herkese de çok teşekkür ediyoruz.
Bu tamamen futbolun dışına çıkıp bu şekildeki bir sosyal, toplumsal bir dayanışmanın örneğini gösteriyor. Katkı sağlayacak herkese teşekkür ediyoruz.
Burada yakinen bu travmayı yaşayan vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletirken biz de Hatayspor Kulübü olarak bu dönemde elimizden geldiği kadar hem maddi hem manevi olarak oradaki vatandaşlarımıza, oradaki ihtiyaçlara destek olmaya çalışacağız. Bu kampanyayı başlatan yine başkanımıza, yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum. Bu kampanyada ben de 1967 fidanla destek olduğumu size iletiyorum. Herkesi bu desteğe, bu birlik beraberliğe bekliyoruz.
Biz de elimizden geldiğince Ömer Hocam'la birlikte hem teknik adamlar olarak hem futbolcu kardeşlerimize hem de Avrupa'daki teknik hocalarımıza, daha önce çalıştığımız hocalarımıza hepsine ulaşarak hem Hatay'ı hem de Hatayspor'un bu değerli projesini dünyaya nasıl daha fazla yayabiliriz ve nasıl farkındalık yaratabiliriz? Bunun çalışması içerisinde olacağız. Ben de hocamızın bağışladığı bu kampanyada bir yüz fazlasını ben de bağışlıyorum. Ben de ortak oluyorum. Umarım bu çığ gibi büyür <coughs> ve katkılarımız daha da fazla olur.
Amacımız şu: spor kamuoyu, spor camiası Hatay sporumuzla birlikte Hatay'ımıza katkı sağlasın ve bizim acılarımızı paylaşma, yaralarımızı sarma konusunda bize destek verme arzusu var. O samimiyet var. O samimiyeti biz hem Hatay Büyükşehir olarak hem Hatayspor olarak Hatay halkıyla buluşturmak istiyoruz. İnşallah bunu başarırız ve insanlarımızın hem yaralarını sarmış oluruz hem de bütün o karalar yeşilliklerimizi tekrar yeşertebiliriz.